Vaktidir sözü kuşanmanın. Gördün tüm zamanların önünü ardını. Hem zorlukta hem de mutlulukta varsın. Her şey seninle oldu. Sensiz de olmazdı zaten. Gün oldu, sırt sırta verdik bir ağacın gölgesinde. Gün oldu, telaşla sokağa çıktık, çarpıştık sancak uğruna. Sensiz nasıl olacaktı ki? Yolumuz uzundu, beraber kısalttık. Enerjimiz yoktu, birlikte kazdık. Oysa zordu yaptıklarımızı anlamak. Ama sen anlattın. Hep hayallerimizin peşinden koştuk. Biz koşmadık aslında, resmen kanatlandık. Ne sevgiydi bizimkisi. Gece gündüz demeden çalıştık. Ya sen olmasaydın? Hep uyanık olmak zorundaydık. Bir gün yüküm ağır demedin. Bir gün olsun desteğini ve inancını eksik etmedin. Hep yanımızda oldun. Yılmak nedir bilmedin. Ki bugün başarıda gurur, umutta yolculuk, içimizde zafer, irademizde birlik, yolumuzda kararlılık gösteriyorsak bu dava senin omuzlarında yükseldiğindendir. Olsaydı dediğin ne varsa seninle oldu. Türkiye Yüzyılı sensiz olmaz.